Bu esasında dünyada organize edilen üçüncü organizasyon IATA'nın Wings of Change Europe olarak geçiyor. Birincisi Madrid, sonra Berlin ve arada bir pandemi noktasından sonra üçüncüsü de ülkemizde gerçekleşiyor, Türkiye'de. Bu tabii ki çok önemli ve gurur verici bir nokta. Wings of Change Europe şöyle önemli bir organizasyon. Avrupa'da özellikle yaklaşık 160 havayolu ve aşağı yukarı 6000 uçakla opere edilen bir network'ün içerisindeyiz. Türkiye'de bu network'ün içerisinde. Ve bu noktada alınan kararlar özellikle hava yolları taşımacılığı ile ilgili sadece sürdürülebilirlik açısından değil veya sadece hava yollarının operasyonları açısından değil, taşımacılık açısından değil, bunların son derece geniş ve geleceğe olan perspektiflerini de ayarlayan ve her türlü kararların görüşüldüğü ve bütün hava yollarının bir araya gelerek ortak bir konsorsiyumda buluştukları bir organizasyon. Bu sebepten dolayı hava yolları camiasında, yani IATA dediğimiz ve bütün hava yollarının organize olmuş olduğu bu camiada çok önemsenen bir organizasyon. Bugün burada bu konunun büyük devleri, bu konudaki kanaat önderleri, fikirlerini iletebilecek olan bütün hava yolları kuruluşları, sivil havacılık otoriteleri bugün bu toplantıda yerini alıyor. Bu toplantının Türkiye'ye getirilmesinde çok önemli bir katkıları olan özellikle iki hava yolumuz Pegasus ve Türk Hava Yolları'nın bu konudaki sponsorlukları son derece önemli bir etken. Ancak Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak da 2015 yılından beri görev yaptığımız APJC ve PAPGJC konsey üyelerinde olmamız ve bu konuda da bizim de bu konuda bir yönlendirmede olmamızın da ayrıca gururunu yaşamaktayım. Ben sağlayanlar için de çok teşekkür ederim bu organizasyona. Son 6 yıl, 7 yıla kadar TÜRSAB olarak IATA noktasında sadece bir ilişkimiz yazısal veya ifadesel olarak vardı. O yıllarda burada Türkiye'de ofisleri de vardı ve bir takım ilişkiler o noktada geçiyordu. Ancak özellikle 2014-2015 yılında bu konunun üzerine biraz daha TÜRSAB olarak eğilmemizden sonra biz bunun uluslararası noktasında da yer almak için taleplerde bulunduk ve bu konuda da bir başarı elde ettik. Şu anda Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak IATA'nın APJC olarak, yani Airline Passenger Joint Council olarak dedikleri her ülkenin kendi acentaları ve hava yollarının oluşturmuş olduğu konseyin globali olan, yani her ülkenin APJC'nin globali olan Merkezi yurt dışında Madrid'de olan PAPGJC Konseyi'nin de şu anda TÜRSAB olarak biz üyesi bulunmaktayız, delegesi bulunmaktayız. Dolayısıyla bu daha geniş bir vizyonda TÜRSAB'ın görüş radarını büyütmüş olarak addedebiliriz. Yani daha önce daha kısa perspektifte gördüğümüz ve karar aldığımız noktaları şu anda çok daha global bir perspektifte gözlemleyebiliyoruz. Bu konuda söz sahibi olabiliyoruz, düşüncelerimizi iletebiliyoruz sektörümüzle alakalı. Ancak şu bir gerçek ki yani ülkemizde özellikle seyahat acentalığı ve hava yolları arasında yaşanan noktaların bazıları ne seyahat acentalarının ne de lokal buradaki hava yollarının elinde olan konular. Bazı noktalar global olarak karar veriliyor. Biz bu global kararların da Türkiye'deki implementasyonunu, uygulamasını da en rahat veya bizim tarzımıza uygun bir şekilde düzenlenmesinde bir fayda sağlıyoruz. Dolayısıyla yani TÜRSAB'ın özellikle bu IATA ile olan ilişkileri ve bu noktaya gelişti noktasında önemli bir network'ün içerisinde bulunduğumuzu bir sektör paydaşı olarak da gururla söyleyebilirim. Covid'in değiştirdiği bir takım kurallar oldu. Daha çok hava yolları da bu kuralları değiştirirken çok daha farklı mecraları ve kuralları da keşfetti. Esası bu. Dolayısıyla bundan sonraki en önemli nokta sanıyorum işbirliklerinin güçlendirilmesi açısından devam ediyor. Yani hiçbir havayolu ben tek başıma bunu yaparım, şunu ederim noktasında değil de bir network'ün açısından neleri geliştirebilirim, neleri götürebilirim, hangi konularda devam edebilirim konusunu bugün tartışıyorlar. Bu yani sürdürülebilirlik olarak diye söylemek istiyoruz. Tabii bu konuyla alakalı olarak farklı karşıt konularda veya sorunlar da gündeme geliyor. Örneğin işte karbon ayak izleri ya da bu konuyla ilgili olarak çevre, bunlar da hep toplantının önemli konularından bir tanesi. Dolayısıyla biraz da detay artıyor, detay arttıkça sorunlar artıyor. Tabii bu konunun da böyle bir ortamlarda karşılıklı herkesin birlikte olduğu noktada tartışılması gerekiyor. Sanıyorum bu toplantı en çok buna imkan veriyor.
Avrupa havacılığı, dünya havacılığına baktığımızda en önemli 3 noktadan bir tanesi. Amerika, Asya, Çin ve Avrupa. Avrupa'nın bütün havacılığın unsurları bir ekosistem olarak düşünürsek sadece hava yolları değil, hava alanları ve diğer tüm tamamlayıcı unsurlar burada. Biz neyi konuşuyoruz ve neyi konuşacağız bundan sonra? Çok güçlü bir pandemi döneminden çıktık. Bu zorlukları biz yendik ve yenmeye de devam edeceğiz. Önümüzde ne tür bizi etkileyecek challenge'lar var? Havacılık bu süreçten ne dersler elde etti? Geleceğe nasıl bakıyor? Sürdürülebilirlik konusunda neler yapacak? Çevre konusunda neler yapacak? Bunlar bizim önümüzdeki kritik ajandalar. Çünkü biz bir koronadan çıktık ama koronadan çıkmak tek başına yetmedi. Koronanın arkasında özellikle bu Ukrayna-Rusya savaşından dolayı gelen yüksek enflasyon, Commodity price'larındaki yükseliş, yakıt price'larındaki yükseliş, bütün bunlara baktığımızda dünyanın önünde çok büyük bir resesyon görünüyor. Bu sefer bir sağlıktan dolayı değil, ekonomik durumlardan dolayı. Bu gözle baktığımızda koronanın arkasına böyle bir ekonomik sıkıntının gelmesi ki bu ülkelerdeki ekonomide küçülme, enflasyonda yükselme, hane halkı gelirinde azalma olarak karşımıza çıkıyor. Ama buna karşılık özellikle doğalgaz gibi, yakıt gibi temel harcamalardaki artışla karşımıza çıkıyor. Yani hane halkının cebine giren para hem azalırken hem giderler ve masraflarda bir artış söz konusu. Bunun getirdiği bir resesyon söz konusu. Bunun nasıl üstünden geleceğiz ve geleceğe umutla bakmak için, sürdürülebilir bir ortama kavuşmak için ne yapacağız? Bütün bunları konuşacağız. Türkiye'nin bu tür yapılarda pozisyonu ve konumu, Türk havacılığının geldiği nokta çok çok kritik. Ve biz Pegasus olarak da ve ben GYX'e IATA Yönetim Kurulu Başkanı şapkamla da Türkiye'nin önemini anlattığımızda bu üyeler tarafından gayet olumlu karşılandı. Sadece bu toplantı burada yapılmıyor. Önümüzdeki sene Haziran ayında dünya toplantısı da İstanbul'da yapılacak. Biz 400 kişi beklerken 550 kişi katıldı uluslararası olaraktan. Önümüzdeki sene 1500 kişi bekliyoruz bütün dünya hava yollarından Türkiye'ye. Bu Türk havacılığının geldiği noktayı da çok güzel bir şekilde bize gösteriyor.
Malum son 20 yılda dünya havacılığının merkezinde Türkiye ve İstanbul çok önemli bir aşama kaydederek önemli bir pozisyona geldiler. Bunun da göstergelerinden bir tanesi hem buradaki IATA Wings of Change'in hem de biliyorsunuz Haziran ayında IATA'nın yıllık olağan toplantısının İstanbul'da yapılacak olması. Türk Hava Yolları ve diğer hava yollarının dünyadaki havacılık trafiğinden almış olduğu pay yükseldikçe bu tür organizasyonların Türkiye'de olmasını daha çok istiyor olacağız ve görüyoruz bunun neticelerinde. Çünkü çok daha fazla iş ortağımız oluyor. Onlarla bir araya gelmek istiyoruz. Tabii İstanbul dünyanın aslında en güzel şehirlerinden bir tanesi. Hem de elimizde bir İstanbul gibi ürün olduğu için onları da buraya davet etmekten her zaman iftihar ediyoruz. İnşallah bu gibi organizasyonların sayısı artacak. Tabii Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Bolat da biliyorsunuz IATA Yönetim Kurulu üyesi oldu. Aynı şekilde Mehmet Nane Bey de orada görevleri var. Onların da etkisiyle bu organizasyon Türkiye'ye geldi. Hem burada diğer hava yollarından hem de sektördeki diğer çalışmış olduğumuz iş ortaklarımızla beraber oluyoruz. Güzel haberler var tabii ki. Pandemi 2 yıl bizi oyaladı ama 2 yıl sonra şu an çok yüksek bir talep alıyoruz Türk Hava Yolları olarak. Burada da zaten tüm konuşmalar havacılığın önümüzdeki yıllarda çok daha iyimser bir şekilde devam edeceğine dair. Yani bir tanesi tabii ki yeniden toparlanma, talep anlamında bunun nasıl yönetilebileceği, Bir tanesi tabii özellikle yine konuşmalarda sabah seansında bahsedildi. Bazı Avrupa hava meydanlarında var olan insan kaynağı etkisinin nasıl giderilebileceği. Sürdürülebilirlik artık bizim gündemlerimizden. Türk Hava Yolları da bu konuda üzerine düşeni yapıyor. Bu üç tema üzerine burada konuşmalar devam edecek diye düşünüyorum.